Tanıştığımıza
Yani beni biraz utandırabilir ama
Bu evet, bu Türk, bu Türk. <laughs> Bu Türk abi, bu Türk.
Türkiye'yi özlüyorum.
Türkiye'yi özlüyorum. Dayı sen ne yapıyorsun?
Mürsel için heyecan.
Ben konsepti anlamadım ya. Evliye doksan günde çiftler. doksan gün vizeleri süren müstakbel eşleriyle ilk kez birlikte yaşamak üzere Amerika'ya gidiyor. Yeni sezon dikkat çekici ismi Türkiye'den Anna ile tanışmak için A B D'ye giden Mürsel. He, internette tanışmışlar, yanına gidiyor. Tam Türk hareketi. A B D'ye giden Mürsel oluyor. Mürsel bu süre içinde evlenmeye karar veremez ise ülkeyi terk, ed- terk ederek evine geri dönecek. <laughs> Ulan Mürsel.
Karşılaşmadı ve nasıl tepki vereceklerini bilmiyorum. Umarım
Yolculuk nasıldı? Annem yeni babamız olacağını düşünüyor. Ama bence böyle değil.
Oğlum buna da hallenmeyin lan. <laughs> Hemen milliyetçilik, as bayrakları falan. Ne oluyor oğlum? Mangal lan barbekü. Hayır ya, Amerika'da mutfak kültürü yok ki. Mutfak yok yani. Öyle bir kültür yok orada. Hep mix.
Böyle düşünmüyorum.
Biz buradan daldık direkt görüp de. Şu tanışma anlarına bak.
Times Meydanı! Huhu!
Uzaylıyı öldür. Hadi.
Ben Michael. Konusu
Gülüm midemde dönüyordu.
Ağlak, küçük bir bebek gibi davranıyor. Bryson, şunu yapma.
Merhaba.
Düşünüyor.
Joy
Mağlarındır beden.
Şey
İstiyor musun? Ben Ben mıyım?
Mürsel neredesin reis?
Tek video çek.
Oh! Maşallah ya. Oh! Antalya'ya mı gittiniz? Anlaşılmıştır. İnternette tanışılmamış. Kız ucuz diye Türkiye'ye gelmiş. Antalya'da tatil yaparken Mürsel çıkmış.